Merhaba arkadaşlar. Diyanet Çocuk Takvimi programına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün günlerden on iki Mayıs iki bin on beş Salı. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuş arkadaşlar. Teenni, yani düşünerek hareket etmek Allah'tan, acelecilikse şeytandandır. Şimdi de hep beraber Ayşegül'ü dinlemeye ne dersiniz?
Sıradaki bölümümüz birbirinden ilginç bilgilerin olduğu Neler Neler bölümü. Kur'an'da fayda kelimesi elli defa, zarar kelimesi de elli defa. İnsanlar kelimesi üç yüz altmış sekiz defa, Rusul yani peygamberler kelimesi de üç yüz altmış sekiz defa geçmektedir. İblis kelimesi on bir defa, İblisten Allah'a sığınmak ifadesi de on bir defa. Allah bize neler söylüyor? Hadi okumaya.
Benim Güzel Kitabım bölümünde bugünkü konu başlığımız Hepimiz Kardeşiz. Arkadaşlarınızla kavga ediyor musunuz? Arkadaşlarınız birbiriyle kavga ediyor mu? Ya da arkadaşlarınız kavga ederken siz ne yapıyorsunuz? Hayır, bunların hiçbiri değil. Ben iki arkadaşım kavga ettiğinde onları ayırır, barıştırırım diyorsanız kazanan siz oldunuz. Çünkü Rabbimizin emrine uydunuz. İşte ayet.
Müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin.
Yarın görüşmek üzere Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hoşça kalın.